Merhaba, Gazete Duvar'da Kablosuz Kulaklık programındayız. Türkiye'deki sinema severler, film izlemeyi sevenler 14 Haziran tarihini beklemeye başladılar. Neden 14 Haziran'dan söz ediyoruz? Çünkü uzun zamandır devam eden bir reklam kampanyası var. Artık siz de kendi şehrinizde tüm billboardlarda görmüşsünüzdür. 14 Haziran'dan itibaren Disney Plus hepimizin evlerine girmeye başlayacak. Tabletlerde, cep telefonlarında, iOS, Android, Windows uygulamalarında artık Disney Plus'ı izlemeye başlayacağız. Açıkçası ben biraz temkinliyim bu konuyla ilgili olarak çünkü platformların hepsi bende bir noktadan sonra bir hayal kırıklığı yaratıyor. Hepsi daha çok kendi içeriklerini bizlere izletmeye çalışıyor ve orijinal içerikler izletelim derken bir noktada seviye düşüyor. Örneğin hem Netflix'te hem Amazon Prime'de yaşadığım sıkıntı klasik filmlerle ilgili. Klasik filmleri bulamıyorum. Klasik filmler derken 50'ler, 60'lar, 40'lar sinemalarından söylüyorum. Eski Hitchcock ya da Billy Wilder filmlerini izlemek istiyorum, bulamıyorum. Bu noktada Netflix gitgide artık içerik anlamında vasat bir noktaya geldi. Amazon Prime'de ve beIN Connect'te bazen daha iyi içeriklerle karşılaşıyorum ve şimdi Disney Plus giriyor hayatımıza. Bir kampanya hazırlamışlar. 8 ay öde, 12 ay izle yazıyor. 279 liraymış. 14 Haziran'da başlamış. Yani bilgisayardan şu anda önümde bilgisayar açık bakıyorum. 14 Haziran'da izlemeye başlıyormuşuz. Hemen bakalım neler var gözüküyor Disney Plus 14 Haziran'da başladığında. Simpsons var. The Kardashians isimli reality show gözüküyor. Bir Star Wars serisi olan Mandalorian, İnanılmaz Aile 2, Dropout, Walking Dead, Free Guy isimli filmleri ana sayfaya koymuşlar Disney Plus'ta. Disney Plus'ın diğer ülkelerdeki içeriğine bakmak istediğim zaman da tekrar sayfayı Türkiye'deki siteye yönlendiriyor. Dolayısıyla daha fazla ne var göremiyorum. Ama biraz baktığım zaman forumlar üzerinden takip ettiğimde Disney kataloğunda ne kadar çizgi film varsa geçmiş yıllardan bildiğimiz ki 90'lardaki filmlerden Lion King'den, Mulan'dan, şundan bundan söz ediyorum. Hepsi karşımıza çıkacak. Öte yandan zaman içerisinde Marvel filmlerini satın aldılar. Marvel haklarını aldılar. Star Wars filmlerinin hepsini aldılar. Star Wars'la ilgili yapılan ne varsa karşımıza çıkacak. Ve açıkçası beni Disney Plus'a yönlendiren tek film de bu noktada karşıma çıkıyor. Obi-Wan Kenobi. Obi-Wan Kenobi ne? Obi-Wan Kenobi bir Star Wars dizisi, 6 bölümlük bir dizi ama Obi-Wan Kenobi'nin adı bile insanı heyecanlandırıyor. Olayı hatırlayalım öncelikle, çok basitçe Star Wars konusunu bir hatırlamamız gerekiyor. George Lucas ilk 6 filmi yaptıktan sonra gelen yoğun talebi karşılamayıp bundan yaklaşık 10 yıl önce yayın haklarını, Star Wars'un isim haklarını, her şeyini Disney'e satmış durumdaydı. Disney'e sattıktan sonra Star Wars biraz şekil değiştirdi. 6 filmden sonra 7, 8, 9 numaralı filmleri yaptı Disney ama bence olmadı. Çünkü 6. filmde Darth Vader'ın ölmesiyle zaten hikaye sona ermişti. Sonrasında bir 7, 8, 9 yaptılar.
Ben beğenmedim bu filmleri. Arada bazı spin-off dedikleri yan karakterler hakkında bazı filmler yapıldı derken Obi-Wan Kenobi biraz beklentilerimizi karşılayacak gibi gözüküyor. Obi-Wan Kenobi ilk üçleme ile ikinci üçleme arasındaki boşluğu dolduruyor. Nedir? Yani Anakin Skywalker Darth Vader'a dönüşüyor ve ondan sonra çocukları uzakta bir çiftlikte büyümeye devam ediyor. Obi-Wan Kenobi de inzivaya çekiliyor. Ewan McGregor'ın oynadığı karakterimiz ve ondan sonra da eski üçlemeye bağlanıyordu konu. 4, 5, 6'ya bağlanıyordu. Fakat arada Obi-Wan Kenobi ne yaptı? Luke Skywalker ve Prenses Leia nasıl büyüdüler? Obi-Wan Kenobi ile Darth Vader karşılaştı mı gibi Star Wars'un derinliklerine inmek isteyenlerin merak ettiği pek çok konu vardı. İşte Obi-Wan Kenobi bu soruların yanıtını verecek gibi gözüküyor bize baktığımız zaman. İyi oyuncular var. Ewan McGregor dönmüş durumda. Hemen yine bilgisayarı elime aldım ve IMDb üzerinden Obi-Wan Kenobi'nin sayfasına bakıyorum. Oyuncular yine Rupert Friend, Hayden Christensen, Ewan McGregor olarak gözüküyor. Şurada hemen ana sayfada yönetmenin adını göremedim. Farklı yönetmenler var sanırım seri boyunca. Diğer oyuncular kim? Joel Edgerton var. Owen Lars'ı oynuyor. Bonnie Piesse, Maya Erskine, Kumail Nanjiani gibi benim daha önce adını sanını duymadığım oyuncular var ama ilginç fotoğraflar var. Bir noktada güzel olan şu, o Hayden Christensen'in açısından güzel olan bir durum var. Aslında Hayden Christensen 1, 2, 3 numaralı filmleri atlattıktan sonra 2005'te son Star Wars filmi gösterime girdikten sonra bir daha sinemada çok popüler bir iş yapamadı açıkçası. Hep Darth Vader'ın gölgesinde devam etti. Anlaşılan bu diziyle beraber Hayden Christensen de tekrar Darth Vader olarak karşımıza çıkacak. Hem kendi hayatında bir çıkış sağlamış olacak hem de bizler yine Darth Vader'ı göreceğiz gibi gözüküyor ama yine de ben çok heyecanlanmak istemiyorum. Beraberinde tabii ki Netflix ve Amazon Prime'ın içerik anlamında zayıfladığı bugünlerde Disney Plus'ın bizlere getireceği heyecan da tartışılmaz açıkçası. 14 Haziran'ı bekliyorum. Disney Plus ve Star Wars'la beraber platform ortamlarındaki film heyecanımız yeni boyuta doğru evrilecek. Bu haftalık anlatacaklarım bu kadar. Haftaya farklı konularla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.